Oo, bu sopa iyiymiş lan. Böyle uzun e, kazmaları seviyorum. Bu arada Disney Villain paketini almak istiyorsanız
Ne paketi?
Disney Villains paketi.
Disney. <laughs>
<laughs> Sen kesin öyle duymuşsundur. Terbiyesiz adam ya.
Vallahi ben öyle anladım.
Bu Disney Villains paketinden arkadaşlar.
Aa, okey bro.
Şimdi Batanta ne yapmanız gerektiğini size anlatacak onu alırken.
Hmm, Arda kodunu sağ alttan yazıyorsunuz.
Oo.
O Y yapıyorsunuz.
Abi ben bu Batanta ile ilk buluştuğumuz anda ona izni varsa kendisinin tek lavaş tavuk döner ısmarlamak istiyorum ya.
İşte burada. Evet.
Abi chatten birisi benim kost- kostümümün kafasına laf yapıyor.
Oy. <laughs> Ne diyor?
Tam bir vur benilik bir kafaymış kostümün kafası.
Ne yazıyor lan? <laughs> Oğlum bu arada abi dildo gibi kostümün var ya. Allah Allah.
<laughs> Siz koskoca Frize'ye ne diyorsunuz ya?
Abi inşallah Enes Batur geçmez.
Ben galaksilerin yok edicisiyim.
Ha, güçlü bir adammış bayağı da.
Öyle diyor.
Yok ya. O evrende ben olsaydım ne yapardım? Sen bana onu bir söyle.
Hangi evrende?
Ee, Dragon Ball Z.
Dragon Ball Z'de sen şöyle bir iki gün falan hayatta kalırdın. O da ormandan böyle kurtulmaya çalışırken kurtlara falan ölürdün.
Ya yeter de artar abicim. En azından ismi chat'e gay demek yazmıyorlar.
Peki sen Goku'nun Goku'nun hikayesini biliyor musun sen?
Hayır.
Goku aslında Goku aslında dünyayı ele geçirmek için yollanmış biri.
Abicim bana yardım var mı?
Şakasız.
Aa, aynı ben gibi.
Sonra kafasını vurmuş. Kafasını vurmuş. Mal olmuş. <laughs> Unutmuş ne yapacağını.
Aynı ben gibi. Aldım Batanta. Sen arkadaşını kurtarmaya git.
Helal helal.
Sen de böyle Fortnite oynuyorsun.
Tamam.
Oo Batanta. Batanta.
Mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti. Oo! Bu Kaptan Amerika şeyi bok gibi bir şey ya.
Jetpack varken değildi işte.
İnşallah verdim yanlışlıkla.
Chat'e bir şey lobiye mi döndünüz? Hazır mı verdiniz?
İkisini de yaptım ben.
<laughs>
<laughs> İlk hazır verdim, sonra lobiye döndüm bir anda.
Allah'ım ya. Abi Hyper Slayer banlayın, bot chat kirleniyor. Oğlum Hyper Slayer diye biri yok chatte. Sen bunu yazıp sen chat'i kirletiyorsun. Yok ya, ben ben bir şey diyeyim mi? Baldiback'in kocası oluyorum o zaman izninizle.
Al işte ya.
Al işte.
Al işte bu da o gotik kadın diyorsan gotik kadın da var.
Aynen öyle abi.
Al abicim. Gotik kadınımız da var. Ama seninki daha gotik gibi ya. Dur bakayım.
Bak senin karakteri görünce ne oldu bana?
<laughs> Ya Batman Who Laughs oynuyor zaten.
Bak bak bak.
<laughs>
<laughs> Neler oluyor bana?
Lego'ya dönüştü birden.
Gitmiş bir de bunlara para vermiş. Bana burada laf yapıyor ya bu adam. Bu Batantan araç kostümleri niye bende yok? Bunu acilen sorulması lazım ya.
Olmaz abi olmaz. Şu McLaren yok ama. Onu alamadık.
Benim benim çok moralim bozuluyor ya. Yayın ne zaman biter? Yayın bitmeyecek arkadaşlar.
Sabaton mu yoksa bu?
Bu Sabaton ama şeyle, abonelerle.
Neyse.
Abone olursanız Sabaton süre artıyor. Fakir ton. Tam böyle şey işi var. yüz iki yüz takipçi adam işi. Zekice de bu arada. Aklınızda bulunsun nerede yaparsanız.
Yani.
Tı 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 tı. Batant aynı ben ya.
Sabaton. <clears throat> Saçma ya.
Niye? Ne konuda?
Niye?
Normal oynuyorsun işte bilgisayarda. Yayın dışında da zaten muhtemelen <laughs> öyle yapıyordur herhalde yayıncı.
Ya o da doğru. Ama şey ya, hani adam sonuçta
Uykusu falan da normal bildiğin yayında gidiyor uyuyor.
Ee,
bazıları çok kaliteli yapıyor sabatonları ya.
Crash yedim.
<laughs> Ya işte ya.
yapma ya. Direkt çık.
Çık abicim çık.
Kai, Kai Cenat'ın sabatonları güzel oluyor mesela.
Ludwig'in de güzeldi.
O nasıl yapıyor?
Şeyli yapıyor işte, temalı.
Ee,
Her şeyi temalı yapıyor zaten o herif.
kral ya.
Bir de real life check falan yapanlar da oluyor sabatonlarda. Hani bilgisayardan real life'a kalkan.
Bir tane aynen biri yapmıştı. Kai Cenat mıydı ya? Kimdi hatırlamıyorum.
Ludwig yapmıştı işte.
Salak gidip pa- public tuvalete giriyor, ban yiyor Twitch'ten. Yasakmış public tuvalette yayın yapmak.
Lan ne saçma sapan işler ya.
Adamın sabatonu da mahvoluyor yayını da.
Oo, senin kürkünü giyiyorum Batanta.
Eyvah.
Aklında bulunsun yani.
Ölüm vaktin geldi o zaman, hazırlan.
Ne alıyorsun?
Aynı Apex, Apex Legends'ın salaklığı gibisin aynı sen ya.
Oo. Lan Apex Legends'da oynayamadık zaten.
Allah. O oyunda şey var.
Evet.
Smurf yasak ya, Smurf yapmak.
E nereden anlıyor?
Yayıncılara izin veriyorlar. Ya şey işte oğlum, Bronze Elo'da köpek gibi oynuyorsan banı yersin. Ya kimseyi banladıklarını sanmıyorum da.
O çok saçma olur abi.
Yayıncılara izin veriyorlar ama şey, bir yayın boyunca böyle izin veriyorlar Smurf kasmasına, sanki öyle çok farkı oluyor. Yayın bitince hesabı banlıyorlar sonra.
Ne saçma lan.
Allah çok garip. Zaten milletin oyunu zehir etmiş oluyor çoktan o adam.
Yeni bir Battle Royale oyunu çıksa da reklam verse bana ya.
Yok ya.
Peki bu adam niye gelmiyor grubuma peki? İlla engelliyim mi bu adam? Bak gitti O G sezonunda bile altın olmuş bu adam ya.
Fikirlere kurşun işlemez.
O Duvarda videom on bin izlenmeyi geçmiş.
Uy.
Tıklanma oranı kaçtır sizce?
Tek haneli mi iki haneli mi?
Tek haneli.
Yedi mi?
Üç.
Tam arası lan beş.
Oy.
Ama şimdi şöyle düşünmek lazım. O kanal çok fazla öneriliyor. Hani oradan kurtarabilir.
Aynen aynen kendini avutmaya devam et.
<laughs> Al işte ya. Ve aldığı kostümlere bak.
Ben bu kostümü giyiyorum sana.
Bu ne, Minecraft'ta milyonda bir çıkan mavi aksesuar mı?
Ya da yok. Aynen aynen.
Hazırda vermiyor zaten. Oo, Gothic School Girl'ler alınıyor.
Lan dur kostüm seçiyoruz.
Ne oluyor?
Geldik abi geldik.
Kostüm seçiyoruz ya Allah Allah.
Lan hazır verip seçsene.
Heh bitti oyun tamam.
Hepsini almış ya bir de. Oo, Batanta'nın kostümüymüş.
Geçtik.
Ben size Batanta deyince benim aklıma ne geliyor? Bak bu geliyor.
Fortnite'ın şu şeyleri çevirmesi de çok iyi ya. Emotları.
Hemen geçelim ona. Evet ya.
Neleri?
Mesela testere, emo testere emotuna oyun bitti yazmış ya.
Hmm.
Ha evet evet.
Ama Türkiye'den desteği yok mesela. Çok ilginç bir firma.
Madem Türkiye'de desteği yok. O zaman mağazada sağ altta kullanabileceğiniz The Arda kodu nasıl var?
Evet.
Demek ki var.
<laughs> Sadece sen mi Türkiye'de?
Bir tane daha adam var.
Bu ne lan? Kapat şu şarkıyı.
Ne oluyor lan? Bunu nasıl açtım oğlum ben? Peki bak.
Kadın kapat şu şarkıyı.
Batanta ile yolda karşılaştım. Ondan nasıl kaçarım biliyor musunuz?
Evet.
Aynı bu
Peki
Ben böyle
hareketler ya.
Batantan seni nasıl kovalar biliyor?
takip ederim seni.
Batanta böyle kovalar bence.
<laughs>
Batantan böyle kovalar böyle.
Aha, vallahi hiç şaşırmıyorum. Ya böyle de kovalayabilir. Garip bir adam Batanta ya. Vallahi. Selim abinin yanında nasıl bir adam gördük yani.
Ben ne yaptım abi ya?
Ba, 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 ba. That's the problem abicim. Hiçbir şey yapmadın. Aa, senin biraz önce seçtiğin kostüm var lan burada. Senin farklı bir benliğin gelmiş oraya.
Lan.
Paralel evren.
Allah bir de Madison bir şarkısı çalıyor. Ya aldı kostüme bak, yaptığı emota bak.
Kim o?
Harbi ya.
Gideceğim bilgisayarın başında döveceğim ya.
Harbi ya. Dur bekle bekle.
O Madison Beer neci ya bu arada? Twitch canlı yayıncısı falan mı? Güzel bir kadın olan değil.
Kim?
De, de, yani değil mi?
Madison Beer mi?
Ha.
Oydu ya.
Şarkı, şarkıcı, Twitch yayıncısı artı TikTokçu.
Al işte. Al ne, ne onun nickname ya? Bir takip edeyim ben onu.
Madison.
Al işte.
Soyadı da iyi zaten. Yayın bugün güzel değil mi? Yok abicim, Madison Beer'la evlenirsem soyadını al vermiyorum.
Ta
Soyadını alıyorum abicim aksi. Düşünsene abi, geliyorum böyle ismim Arda Bira yani. Var bir hayalimiz de. Hadi buraya atlayalım.
Şarkıcı da ben Mephisto burada ya.
Mephisto'yu ziyaret edelim ya.
Ama orası boş. Haritanın çok uzağı.
Ya.
O Madison Beer Fortnite'ı DualSense ile oynuyormuş. O zaman kusura bakmayın arkadaşlar. Ben aldım. Yani.
Başlamadan bitti.
Oğlum chat'e niye Arapça, Türk alfabesiyle garip şeyler yazıyorsunuz ya? Batanta'ya bak, Batman'cilik oynuyor. O Batman paketi geri gelebilirmiş ha bu arada.
Al işte.
İşte onuncu sezonda gelen, ya zaten dört Batman var galiba.
Hangi bütün Batman'ler mi?
Şey gelecek işte, Kara Şövalye ve böyle çizgi roman hali olan var ya, onuncu sezonda gelen. Gerçek parayla satılan ama.
Ha, bende o şey. Abo, bende demirli olan var.
Ya şey neydi ismi?
Her
Ulan geçen bir tane Fortnite yayını yapan biri gördüm. Yayın boyu şey yapıyor böyle.
yardım yapayım.
Dans ediyor lan adam Batu.
<laughs> Harbi mi?
He, dans ediyordu. Yayın boyunca şey yapıyor böyle. Biri bunların kostümlerini tamir etmeye çalışıyor chat'tekiler. Hangisi yok diye.
Aa o
Bilene işte on bin V-Bucks vereceğim diyor.
dünyanın en salak yayını o ya.
Mal herif ya. Şey böyle.
Evet Allah'ım. İyi de izleniyor bir de onlar.
Yok abi, Amerikalılar çok ilginç adamlar.
Harbi yani kalitelilermiş şeyimler mi anlaşılmıyor.
Batu mesela Amerikalı olsa
Hı.
hemen şey yapmaya başlardı. Vitali gibi <laughs> videolar çekmeye başlar.
<laughs> O gibi.
Onun şey versiyonu. Ev, evsizleri dövme versiyonunu yapar.
<laughs> Gerçek evsiz mi, sahte evsiz mi?
<laughs>
<laughs> İşte. Chat'e öyle şeyler yazmayın arkadaşlar. Birazdan şey yapacağım.
Takip ediyor.
<laughs>
Time outlayacağım chat'e yazanları. Jetpack kalkmasaydı keşke sadece S dört günlük gövde için aynı.
Ne yazdılar?
Oğlum garip bir alfabeyle garip şeyler yazıyorlar. Habeşçe.
Kim bilir ne yazıyorlar.
Tamam artık time out vakti.
Belki adam Habeşli ve seni izlemekten keyif alıyor.
Atsın bir Habeş'in para birimini atsın o zaman inanayım ya.
Allah ya.
<laughs>
Allah Allah. At bakayım bana on bin Habeş şeyi, dinarı. Habeş maymunu vardı lan. Valla maymunu olan bir yerin parası çok şey değildir büyük ihtimal. Ya düşünsene bir ülkenin maymunu var. O ülkenin para birimi güçlü müdür sizce? Bana bunu bir söylesenize ya.
Allah, Türkiye'nin de batan tası var.
Al işte.
Oo.
Nerede lan bu sandık?
Bu da Türkiye'nin neden bu kadar güçlü olduğunu anlatıyor sanırsam ha.
Yukarıda yukarıda. Aynen öyle.
I don't care.
O sandık buraya inecek. Wow.
Araba bulup geliyorum.
Tabanca çıktı. Batu hareketi izliyor mu? Bak.
Fortnite Masters'ın jetpack'lerin olmasaydı istemez.
Oy.
Oğlum jetpack kalkınca çok kötü ya valla.
<laughs> Ne diyorsun lan?
Şuri'nin pençesi ya. Oynatıyor. Ben sana diyeyim.
Biraz önce onun yüzünden öldüm lan.
Nasıl?
Duyduğuma göre artık şey yapıyorlarmış Arda. Abine okulda gidip şey diyorlarmış. Aa sen The Arda ve The Arda The Vlogger denen çok iyi YouTuber'ın abisi değil misin ya falan <laughs> diyorlar.
Vallahi yeni olmadı ki bu olay.
Hayda. Sen veletken de mi oluyordu?
Yeni olsa tamam. dört yıldır gerçekleşiyor, ne yalan söyleyeyim yani.
Abicim adamı alsana, nereye gidiyorsun?
İlla ki düzelir adam.
Yok garibanız biz ya, yapacak.
Ya o gelir ya. İlla ki düzelir de Adem zaten. Hiç moralini bozmana gerek yok. Peki asıl soru şu. Duvarda videosunun tıklanma oranı niye yüzde beş oldu? Bana bunu bir anlat.
Benim tavsiyelerimi dinlemedin.
Ayıp etmişler.
Al işte. Burası hiç lootlanmamış.
Ne oldu, beni bıraktınız, bir saniyede geri geldim.
<laughs>
Boşuna Beyrut Sama değilim ben. Mahmut'u gel lan, sinema var burada.
Eyvah. Ne var?
Yeni mi fark ediyoruz oğlum?
Bu ne ya? Hani film yok burada.
Eyvah.
Burada benim filmim oynayacak yakında işte.
Ha, şarkı çalıyor.
Bundan Kocaeli'de de vardı ha, biliyor musunuz?
Nasıl?
Chat'teki Elif Anıl kendini Fortnite'daki mor küp sanıyor.
Böyle açık hava sineması.
Vay canına, süper chat mi?
Ambusher bak
Teka
Bilmiyor musun lan sen
bak
parka falan
Batu?
bak yirmi iki lira gönderip ne demiş Ambusher arkadaşlar?
yapıyorlar. Onu mu diyor?
Demiş ki Batan abi daha laf edersen seni nokta nokta baldi demiş.
Bildin.
Al işte.
Senin batan tağını evini.
Ah işte.
<laughs> Al işte.
Lan bunun aynısı vardı işte Kocaeli'de. Böyle oturma yerli.
Kocaeli
Nerede oğlum?
Ne bileyim hatırlamıyormuşum.
Teka Park'ta olanı biliyorum ben.
Hayır, bir yere kurulmuş bir şey değil. Bildiğim böyle oturma yerleri olan bir yer vardı.
oğlum ona şey denmiyor muydu?
Allah Allah.
Bun, bunlara bir şey deniyor ya.
Vallahi diyorum bak.
Neydi bunun ismi? Buna ne deniyordu arkadaşlar?
Açık hava sineması işte.
Ortada biri konuşuyor, böyle şey var.
Amfi mi ne o?
Amfi işte, amfi ya.
Arena'yı mı diyorsun? Ne diyorsun?
Arena <laughs> diyor adam o.
<laughs> Arena değil mi oğlum bunlar?
Arena ne abicim?
<laughs> Bir tür arena.
Arena benim on dört Ekim'de gideceğim yerde olan bir şey. Anlayan anladı şu an.
Al işte.
Batanta gel. Ben bir
Hemen geliyorum.
Lan araba geliyor üstüme.
arenaya gideceğim. Not anymore.
Vurdum biraz, vurdum biraz.
Sık Batanta sık.
Damn, ne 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 ne.
Sık.
Kırıldı, kırıldı, kırıldı. Çok az.
Batanta sık.
Oğlum bir araba daha geldi ya.
Aha.
Önünü kestim.
Bir araba daha geliyor. Size bir araba daha geliyor.
Ne oluyor ya?
Batanta bin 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 bin.
Bindim, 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 bindim.
Get down, get down.
Get down mister President.
Sıkmaya devam et Batanta. İyi sık. Ne oluyor lan?
İyi sıktım vallahi.
Biri inip şey oldu, gördün mü? Oğlum hepsi bir arabada birleşti. Ona bir şey yapamayız. Hop, ezmesini engelledim.
Oy beni kurtardınız lan.
Ezmesini engelledim.
Ne oluyor lan, zıplıyor.
<laughs> Trailer sahnesi gibi ama.
<laughs>
Darth Vader geldi ama Kaan e, geri gelmez çünkü Battle Pass kostümüydü.
Patladı bu arada araba. İndiler o arabadan.
E, biz buna değil de gel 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 Battan abi. Şuna geçelim. İşimize yarayabilir.
Dörtlü aynen.
Adamların hepsi bir araçta toplandı. Bizi öyle bir sıktılar ki aracımızı patlattılar. Bin bin abicim.
Hmm, biri bir can kaldı ama var ya.
Evet evet bayağı şey yaptılar. Lan ne yapıyorsun, <laughs> binsene ya.
Iron Man.
Yok artık Iron Man cacık ya, jetpack olmadan.
Al işte.
Rahat ol. Ne zamandan beri oynuyorum? iki bin on dörtten beri oynuyorum. Takım elbiseli balık gelecek mi? Gelir büyük ihtimal. Ama almanı tavsiye etmem ya.
Ayıp ettin.
Aha. Efsanevi bir savaş dönüyor. Hazır mısınız? Birini ben düşürdüm. Ben kendi görevimi yaptım.
Lan iki, da iki dakika tuvalete gittik, arabada ne hale gelmişsin ya.
Çok az, çok az, çok az, çok az.
Ya niye tuvalete gidiyorsun? Ya niye tuvalete gidiyorsun hiçbir şey demeden? Bari bir şey de de saldırmayalım.
Sattı adam ya. Adam sattı.
Ne oldu ya?
Oğlum bari söyle tuvalete gidiyorum diye de.
<laughs> Beyler olay ne?
Abi oyunu çekiyor söylemiyor. Tuvalete gidiyor söylemiyor.
<laughs>